Ne işin var burada?
Neden kıydın kocama?
Gereken cezayı verdim ben o sübyancı kocana.
Cezan baki mi?
Ağırlaştırılmış müebbet.
Sana bir teklifim var.
Ne teklifi?
elli bin lira karşılığında ifadeni benim istediğim gibi değiştireceksin.
Anıların depreşti değil mi?
Yani ilginç bir gündü.
Hmm, ilginç.
Dorothea, lütfen bana Özden'in elbisesini gördüm de.
O ne öyle ya? Düğüne gider gibi.
Babam yine o kadını kesiyor.
Bu işin tadı kaçtı artık.
Niye konuşmuyorsun?
Susturulduğum için.
Senden tek bir şey istiyorum. Kimliğimi ifşa etme. Çok uzun sürmeyecek ve ucu size dokunmayacak, merak etme.
Peki ama niye?
Oğlumun tam velayeti Candaş'ta ve ben çok uzun zamandır onu göremiyorum. Bir şeylere cesaret edebilmek için en az onlar kadar güçlü olmam gerekiyor. Tek yolu bu.
Git şu kadına bir şey söyle artık.
Artık vakti geldi.
Açılış konuşmasını yapması için Oktay Garipşah'ı davet ediyoruz.
Pardon.
Sağ olun arkadaşlar, sağ olun.
Aa, polis geldi. Ne oluyor? Çok mu ses yaptık acaba? Yine mi tutuklayacaklar? Parti bitti mi? İşte memur bey orada. İşte memur bey orada. İşte memur bey orada.
Müziği durdurun lütfen.
Ne oluyor?
Özden Akasya burada mı?
Benim. Ne oluyor?
Adam öldürmeye azmettirme suçlamasıyla gözaltına alınıyorsunuz. Susma hakkına sahipsiniz.
Özden?
Özden.
Duyan duymayan kalmasın. Bu kadın benim hapishanedeki kocamı öldürtmek için tetikçi tuttu. Bu kadın bir katil. Bu kadın bir katil. Bu kadın bir katil.
Candaş Bey'in eşi Özden Hanım yerinde mi?
Ne oluyor? Parti bitti mi?
Ben hiçbir şey yapmadım. Memur bey yapmayın, benim çocuklarım var burada. Lütfen yapmayın. Lütfen yapmayın. Lütfen yapmayın. Lütfen yapmayın. Anne ne oluyor? Anne ne oluyor? Anne ne oluyor? Anne ne oluyor?
Bırakın annemi.
Bırakın annemi. Bırakın annemi.
Özden abla.
Özden abla. Özden abla.